Al imzalı ifadeni. Tamam.
Bize biraz müsaade etsin.
Tabii savcım buyurun.
Geçmiş olsun. İyi misin?
İfadem bu mu?
Doğrudur.
Görmedim, bilmiyorum, duymadım.
Savcı olan sensin. Yani arkanda kolluk kuvveti. Arayıp bulacaksın işte savcım, ben bilmiyorum yani. Görmedim hakikaten.
Bana saldıranlar kimdi?
Bilmiyor musun?
Halil Said'in gönderdiği tetikçiler kimdi?
Onları bilmiyorum işte savcım. Onları biliyorsam şu an sana şakır şakır ötüyordum, emin ol.
Bugün sana hastanede bekle dedim. Niye beklemedin?
Benlik bir şey kalmadı çünkü orada yani. Ben senin bir şeye ihtiyacın olur diye bekliyordum orada. Sizinkiler gelince çıktım.
Saldırı esnasında ne işin vardı orada? Nasıl bir tesadüf yani bu?
Savcım iyi ki oradaydım bak. Seni hastaneye götürmek nasip oldu çok şükür.
Düzgün cevap ver.
Resmi bir yerden mi soruyorsun bunu? Savcı kimliğinde mi soruyorsun?
Gerekirse resmiyete de dökerim.
Yok tamam dökme, yorulma Allah aşkına dur. Yağmur görmeye gittim okula. Sinirlenmedin mi? Yani dünkü yaşanan o tatsız hadiselerden sonra ne bileyim bir halini hatırını sorayım dedim. Yağmur'u görmeye gittim. Bunu bir buluşma olarak algılama lütfen. Çünkü öyle değil.
Tamam uzatma, yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
İnanmadığını biliyorum savcım, görüyorum.
Yağmur'a bunu yapanları bulacağım demişsin. Hayırdır? Kim olarak söylüyorsun bunları? Sen misin buraların zaptiyesi?
Estağfurullah savcım, o anki ruh haliyle söylenmiş bir şey yani. Merak etme, düşmem kimsenin peşine.
Oğlum bak. Eğer boyundan büyük bir suya düştüysen bu durumların bir kaidesi vardır. Boğulmamak için el sallarsın. Ki insanlar seni görsünler, yardım etsinler. El uzatsınlar, canı yeleğe atsınlar. Yoksa akıntıya kapılırsın. Boğulur gidersin, kimse izini bile bulamaz.
Tamam. Aldım nasihatini, attım cebe. Özlemişim buraları bu arada. Gideyim mi? Serbest miyim artık? Yardım edeyim mi?
Bırak bırak tamam. Sebebini bilmiyorum. Ama bence çok büyük bir açmazın içindesin. Gözlerinden anladım.
Çocuğu geri götür. Peşine adam tak. Gözlerinin üstüne ayırmasınlar. Çocuğun anlatamadığı bir iş var başında.
Anlaşıldı savcım.
Selametle komiserim. Ne var ne yok? Hiç vakit kaybetmiyorsun savcım. Alo.
Ne haber Akgün Gökalp?
Kimsin?
Ferhat ben.
Ne istiyorsun lan?
Savcın nasıl? Sıhhati yerinde mi? Ulan o kadar tezgah kurduk. Şansı yaver gitti. Gerçi önlemini almış. Boş adam değilmiş senin bu savcı.
Halil Sade'nin bu işte sen miydin lan?
Koş yetiştir savcına. Alışıksındır sen de baban gibi savcıyı ötmeye.
Sen neredesin? Ben geleyim oraya. Kim kimi ötüyor, nasıl ötüyor bir gösterelim.
Senden mi korkacağım lan bebe? Yerimiz yurdumuz belli. Varsa yüreğin gelirsin. Ama nerede sende o yürek? Yanaşma.
Geliyorum lan, bekle. O mekanını seni ben.
Seninki mekana geliyor dayı. Aldı gazı.
O gelmeden biz alacağız onu.
Sebep? Anlamadım, niye zahmete giriyoruz ki? Kendi ayağımıza geliyor zaten.
Halil Sadi şehir içinde çatışma istemiyor. Sessizce halledin dedi.
İyi. Siz bilirsiniz. Her türlü.
Siviller hala kapıda.
Savcı demek ki dedi ki Akgün'ün kuyruğunu bırakmayın. yirmi dört saat. Güzel.
Ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Ben arka kapıdan çıkacağım. Üst sokakta buluşacağız.
Bak bakayım bana. Bak şimdi bu Ferhatların mekanında çok fazla adam olabilir. Tamam? Biz sana güveneceğiz, değil mi?
Kanka, biz ne dedik? Roket takımıyız dedik, bitti gitti. Bizde yanlış olmaz.
Hadi.
Ben üst sokakta sizi bekliyorum o zaman. Yağmur?
Neredesin?
Kulüpteyim.
Babam seninle ilgili beni sıkıştırıyor, haberin olsun.
Bir şey söyledin mi?
Hayır ama bak bu sadece senin kişisel meselen değil, tamam mı? Yani tek başına hareket edemezsin. Gidip babama da anlatmalısın.
Konuşacağım Yağmur, konuşacağım.
Ne zaman?
Yarın.
Niye bugün değil Akgün? Sen yine ne altlar çeviriyorsun?
Yahu bir şey yapmıyorum. Yarın konuşacağım. Bak, seninle konuştuk Yağmur. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Tamam mı? Söz verdin bana. Sakın.
İyi. Tamam. Ama bak eğer yarın anlatmazsan giderim ben anlatırım, haberin olsun.
Tamam. Alo. Yine kapattı ya.
Beni mi arıyorsun kardeş?
Akgün. Nerede oğlum bu?
Bilmem.